Herkese selamlar dostlar. Güzel bir soruyla karşınızdayız. Sorumuz T Y T ayarında Karekök yayınlarından güzel bir soru. Sorumuzu bir arkadaşımız, evet arkadaşımızın ismi Şevval. Ona buradan selamlar. Hemen soru çözümüne geçelim. Ee, İhtiyar matematikte olduğumuzu galiba söyledim, bilmiyorum. Neyse, küçükten büyüğe doğru sıralanmış bir pozitif tam sayı dizisinde n'inci terim n eksi birinci terime oranı n artı birinci terime oranı n'inci terimin oranından bir eksiktir. Burası çok karışık gibi gözükse de bir örnekle açıklıyor aşağıda. Örneğin iki, altı, yirmi dört, yüz yirmi, yedi yüz yirmi dizisinde şöyle ki mesela bu terimi ben ikiye böleceğim, bir sonuç çıkacak. Sonrasında büyük olandan, yani sonraki bir terimi diğer bir terime böldüğümde yine bir sonuç çıkacak. Arasındaki fark bir olacak gibi düşünebiliriz. Ya da mesela yirmi dördü altıya böldüm. Kaç geldi? dört. bir eksi üç, bir fazlası beş gibi düşünebiliriz. Umarım anlaşılır olmuştur burası. Buna göre aynı kurala göre oluşturulmuş bir dizide, yani bir sonraki terim x ise bir sonraki terim x artı bir olacak gibi düşünebiliriz. İkinci terimi sekiz diyor. Hemen şimdi ikinci terim sekizmiş. Buraya ikinci terim sekiz. Birinci terime a diyelim. Dördüncü terim iki yüz kırk. O zaman üçüncü terim b olacak. Dördüncü terim iki yüz kırk olacak. Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar ben burada sekiz bölü a yaptığım zaman ne olacak? sekiz bölü a artı bir eşittir b bölü sekize eşit olacak. Buradan bir sonuç gelmiyor. O zaman şunu deneyelim. iki yüz kırk bölü b eşittir b bölü sekiz artı bir. Burada işlemleri yaptığımız zaman denklem çarçurt falan derken uzuyor da uzuyor. Burada biz şimdi bir fazlası gibi düşüneceğimiz için b yerine bir sayı atayalım, tamam mı? yirmi dört versek yirmi dört bölü. Buradan yirmi dört verdiğim zaman on geliyor ama e, o zaman diziyi verilen şartı sağlamıyor. O zaman B'ye ben burada kırk değerini verecek olursam iki yüz kırk bölü kırk altı değeri geldi burada. Sonrasında kırk bölü sekiz beş artı bir altı eşittir altı. Bu da zaten bizim e, dizideki ne denir? Örüntü gibi bir şey gibi. Onun biri dediğimiz zaman kırk eşittir B geliyor. Çok konuşamadım, neyse. O zaman B eşittir kırk dedim mi ben? Evet dedim. Bu kırk bölü sekiz beş geldi. O zaman sekiz bölü A ne gelecek? dört gelecek. Değil mi? Evet. O zaman A eşittir iki. Aslında soru birazcık uzunmuş. Şimdi fark ettim. <clears throat> A'ya da iki dedik. Şimdi bizim bir örüntü yakalamamız gerekiyor. Bizim dizimiz ne? iki, sekiz. B'miz kaçtı? kırk. Sonrasında iki yüz kırk.
Bizim bir örüntü yakalamamız gerekiyor. Hemen bir örüntü yakalamaya çalışalım. Buradan buraya kaç artmış? dört K demiş. Yani dört kat artmış. Buradan buraya beş kat artmış. Buradan buraya altı kat artmış. Bu kaçıncı terimim benim? Dördüncü terimim, tamam mı? Soruya geçelim. Dördüncü terim iki yüz kırk olduğuna göre onuncu terimi soruyor. E şimdi onuncu terimi bulabilmek için de şöyle bir şey geliştirdim ben. Az önce çözdüm zaten soruyu ben de. iki yüz kırkı şu şekilde parçalayabilir miyim? iki çarpı beş faktöriyel diye parçalayabilir miyim? Evet. Bu benim kaçıncı terimim? Dördüncü terimim buysa. E bundan sonra beşinci terime geçebilmek için ne olması gerekiyor? yedi kat artması gerekiyor gibi düşünebiliriz. O zaman ben beşinci terime şunu yazabilir miyim? iki çarpı beş çarpı yedi, yani beş faktöriyel çarpı yedi kat. Yani yedi kat arttırmış gibi. O zaman altıncı terime baktığım zaman aynı şekilde iki çarpı beş faktöriyel çarpı yedi çarpı sekiz olarak yazabilir miyim? Buraya bir sayı geldi. X diyelim ona. Sonrasındakini bulabilmek için ne yapacağım? sekiz kat arttırmış olacağım. Böyle böyle giderek yedinciyi bulursam ne olacak? Buraya dokuz çarpanını eklemiş olacağım. sekizinci terimi bulursam ne yapacağım? Buraya on çarpanını eklemiş olacağım. Şuradan devam ediyorum. Şu kalemle devam edeyim. dokuzuncu terimi bulacak olursam ne olacak? En son onuncu on çarpanını eklemiştim. Bir şeyler ekleyeceğim. on bir çarpanını ekleyeceğim. Ve son olarak istenileni bulabilmek için onuncu terimde ne diyeceğim? on iki çarpanını ekleyeceğim. Şimdi buradan ne geliyor? yediden başlıyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Aradaki çarpanlar sekiz çarpı dokuz çarpı gidiyor. Nereye kadar? on ikiye kadar çarpım durumunda gidiyor. Öncesinde ne var? iki çarpı beş faktöriyel var değil mi? Şıklara baktım. Hepsi faktöriyel cinsinden verilmiş. O zaman ben bunu çevirmem gerekiyor. Arkadaşlar bizim burada eksiğimiz ne var? altı çarpanımız da olsaydı keşke deseydik direkt on iki faktöriyel diye düşünebilirdik. O zaman ben iki çarpı aman on ikiyi iki çarpı altı diye ayırıyorum. iki çarpı altı diye ayırırsam buradaki altı sonucunu elde eder miyim? Evet, elde ederim. Neyse, az önce ne oldu bilmiyorum. E bir de burada iki çarpanımız daha vardı. O zaman iki çarpı iki çarpı on bir faktöriyel gibi düşünebilirim. Şimdi bunu parçaladım. Geri on bir çarpanına kadar ilerleme kaldı. Zaten beş faktöriyelde bir çarpı iki çarpı üç dört çarpı beş diye düşünürsek on bir faktöriyel elde etmiş olurum. on bir faktöriyel ve iki çarpı iki de varsa dört çarpı on bir faktöriyel olur. Umarım anlaşılır olmuştur. Biraz ağzım şey oldu, ne denir bilmem. Bu kadardı. Bence güzel bir soruydu. Farklı bir çözüm yapmaya çalıştık. Ben bir de <clears throat> sorunun çözümüne baktım. Bu karekökün rutini olmayan problemler. Onda çözümler var kitapta. Farklı bir çözüm gütmüşler ama çok saçma geldi çözüm bana. Ben çözdüm. Umarım anlaşılır olmuştur. Biraz uzattım, kusura bakmayın.